İlhan Bey, TÜYAP olarak bu yıl 33.sü düzenlenen Plast Eurasia Fuarı'na ev sahipliği yapıyorsunuz. Çin'den sonra ikinci en büyük fuar olma özelliğini taşıyan bu fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Uluslararası İstanbul Plastik Endüstrisi Fuarı Plast Eurasia 33. kez ziyarete açıldı. 33 yıldır aralıksız devam eden bölgemizin kendi konusundaki en önemli buluşması. Sizin de söylediğiniz gibi plastik endüstrisinde her yıl yapılan fuarlar içerisinde dünyada Çin'den sonra ikinci büyük fuar ve Avrupa'nın da bir numaralı fuarı. Yoğun bir katılım var. İlk günden itibaren dünyanın dört bir tarafından ziyaretçiler gelmeye başladı. İçeride 48 ülkeden katılım var. Bu fuarın bir özelliği de katılımın profiline baktığımızda yabancı ülke katılımı ilk defa yerli katılımdan üste çıktı. Yabancı ülke katılımı yerli katılımdan daha fazla. Böyle olması itibariyle de uluslararası fuarlar içerisinde bu özelliğiyle ön plana çıkıyor. Fuar 14 salonda 120 bin metrekarede 1607 katılımcı firmanın iştirakiyle hazırlandı. Şu anda İran'dan, Çin'den, Amerika'dan, Almanya'dan, İtalya'dan, Hindistan'dan, Fransa'dan, Kore'den, Tayvan'dan olmak üzere başta 48 ülkeden katılım var. Ve katılıma baktığımızda plastik endüstrisinde dünyanın en önemli oyuncuları şu anda İstanbul'da bu fuarda. Bu fuar artık kendi konusunda dünyada aranılan, takip edilen bir marka. Fuar geçtiğimiz yıla göre de %15 büyüdü toplam katılımcı sayısında. Yabancı katılımcı sayısında da %34 bir büyüme var. Bu da önemli. 70 bin civarında ziyaretçi bekliyoruz. Şu anda sisteme akredite olmuş online yabancı ziyaretçi 10 binin üzerine çıktı. Bu da önemli. İnşallah fuar 4 gün boyunca devam edecek. 7 Aralık'ta sona eriyor. 7 Aralık akşamına kadar geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu fuar Türk plastik endüstrisinin gücünü, dünyanın en önemli oyuncuları için önemli bir arena olduğu bir fuar olacak. İnşallah hayırlı, bereketli olur.
48 farklı ülkeden katılımcılar ağırlıyorsunuz ancak Çin pazarına özellikle bir daha ilgi olduğunu söyleyebiliriz. Çinli sektör başkanlarını da ağırladığınız birçok firmada yer alıyor. Bu anlamda sektör açısından Çin pazarının yeri nedir?
Şimdi buradaki katılıma baktığımızda yabancı ülke katılımına tabii Çin en büyük katılımı gösterdi. Tabii burada Çin'in bu kadar güçlü gelmesinin nedeni Türk plastik sektörünün oyuncularının çok önemli bir yerde olması. Dünyada önemli markalarımız var Türk olarak. Bu markalarla bir işbirliği yapmak istiyor Çinliler. Burada şu anda Çin'in sektördeki en büyük üreticileri, makine üreticileri burada yatırım yapmaya geldi. Türk firmalarla buluşturuyoruz. Dün, bugün, yarın toplantılar var. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi de burada bu yatırım için, işbirliği için burada destek oluyor firmalara. Konsolosluklar, konsoloslar, ticari ateşeler, ülkeler arası görüşmeler yapılıyor. Buradaki firmalar, Türk firmalarla Çinli firmaların ortak Türkiye'de yatırım yapabilme kapasitesini Zeminini konuşuyorlar, müzakere ediyorlar. İnşallah bu fuar sonunda da bu yatırımlara da bu fuar bir vesile olacak, köprü vazifesi olacak.